Dönem kendine uyduruk aslında e, gerekçelerle belediyelerimize kayyum atıyor. Ama biz esasında e, bu kayyum atamalarının e, özgürlük modeli olarak aslında tanımladığımız, adlandırdığımız eş başkanlık modelimize dönük bir e, saldırıdır. Çünkü e, bu modelimizle birlikte kadınlar artık kendilerini yönetimlerde görüyor e, ve e, kadınların yönetimlerde yer alması toplumu daha e, işte rahat bir nefes aldırıyor topluma ve insanlar kendilerini daha iyi ifade edebiliyor. Taleplerini belediyelerden daha e, rahat bir şekilde ifade edebiliyorlar ve talepleri daha hızlı aslında yerini de buluyor ve gideriliyor. Bu sadece işte kadınlar açısından değil, yine kadın bakış açısıyla kentler inşa edildiği için engelliler için daha yaşanılabilir bir kent. Yine kentlerde ötekileşmiş bütün işte inançlarda, bütün etnik kimlikler kendilerini o yönetimlerin içinde daha rahat ifade edebiliyorlar. Yani aslında burada iktidarlar zayıflıyor. Yani iktidar kavramı belediyelerde zayıfladı ve e, bu da e, merkezi iktidarlar açısından e, kendilerine bir tehlike olarak da görüyorlar. Çünkü kendilerini e, cinsiyetçilik ve milliyetçilik üzerinden var eden bir e, iktidar ve e, yerellerde bunlar törpülendiği için, bunlar zayıfladığı için de o da merkezde kendini zayıflamış hissediyor. Dolayısıyla kayyum atamalarını biz e, böyle değerlendirebiliriz. Esasında amacı budur ve zaten e, sekiz yıl boyunca bütün belediyelerimize kayyum atanması ve e, kayyumların sekiz yıllık pratikleri de bunların e, aslında e, tekrardan işte bu milliyetçiliğin, bu cinsiyetçiliğin tekrardan işte e, hortlatılması ve e, yine yaşamın merkezine konulması, yine toplumun merkezine konulması. E, bunları biz sekiz yıl boyunca zaten yaşadık. İşte kadın kurumlarının hepsinin e, erkek eliyle, kayyum eliyle tek tek kapatılması, yine e, ana dilde hizmet eden bütün eğitim destek evlerinin, bütün kurumların e, kapatılması, tab- kentlerdeki e, çok dilli tabelaların indirilip yerine tek tip, e, tek dilde e, ki tabelaların asılması. Aslında bütün bunlarla birlikte e, şunu söyleyebiliriz, yani kayyumların amacı e, sadece işte tek tip, tek cinsiyet, tek işte akıldan e, toplumu yönetmek istemesi. E, biz böyle değerlendirebiliriz. Yani aslında e, kadına yönelik şiddetle mücadelede yerel yönetimlerin rolü çok büyük. Çünkü belediyelerle birlikte kadın e, dayanışma merkezleri, kadın sığınma evleri, e, yine kadınlara e, toplumsal cinsiyet e, konusunda atölyelerin düzenlenmesi, hukuki desteklerin sağlanması. Bu açıdan yerel yönetimler aslında e, tam da bu e, tekçi, cinsiyetçi iktidarların yaratmak istediği toplumun tam da karşısında aslında daha eşitlikçi ve e, daha e, toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı kentler inşa etme e, yerleridir. Dolayısıyla bu açıdan yerel yönetimler çok önemli. Şimdi yerlerimize kayyum atandı, biz e, bu mücadeleden vaz mı geçeceğiz? Yok. E, çünkü biz e, eğer on kadına dokunabiliyorsak biz on kadına dokunacağız. bin kadına dokunmamız gerekiyorsa bin kadına dokunacağız ve E, dilimizin döndüğü kadar e, yine kadınlarla birlikte olacağız. E, işte e, ayaklarımız yürüyene kadar yürüyüşlerde yer al- alacağız. İşte hafızamız yettiği kadar bildiklerimizi e, aktaracağız ve e, yine bizden önce mücadele yürüten kadın arkadaşlarımızın da hafızasını alacağız. Yani e, bu kampanya çok önemli bir kampanya çünkü bu kampanya birlikte e, işte dönem dönem bazı yerlerde e, pilot yerler seçilip yine bu bölgelerde kadına yönelik şiddete karşı e, çalışmalar yürütülecek. Yine e, belki de aslında bu kampanya bir yıl sonra bunu belki değerlendireceğiz ama biz şunu umut ediyoruz ve hedefliyoruz. Bir yıl sonunda işte bu hem Kürdistan'da hem de Türkiye'de kadına yönelik şiddetin durduğunu, kadın cinayetlerinin sayısının çok çok azaldığı ya da işte kadın intiharlarının çok çok azaldığını biz görebiliriz. Bu bir yıl bizim açımızdan çok önemli ve biz şiddetsiz bir dünyayı hedef, hedefledik ve biz bunun bir yıl içerisinde de çok fazla yol kat edeceğimize inanıyoruz. Evet, yani bu bir yıl ve belki sonrası açısından da e, aslında kadına yönelik şiddetle mücadele yaşamımızın her alanına, e, her yaşamımızın her saniyesine bunu koymamız lazım. E, çünkü ancak biz bunun karşısında durursak e, belki de hayalini kurduğumuz şiddetsiz dünyayı biz inşa edebiliriz. Bu yüzden e, aslında e, kim nerede ne iş yapıyorsa, işte bugün bir devlet kurumunda çalışan bir kadın da olabilir ve bu sadece e, kadınla e, yönelik şiddetle mücadele etme sadece kadınların görevi de değil aslında. Bir bütünün bütün toplumun görevidir. Herkes bu görevi, e, bu kadına yönelik şiddetle mücadeleyi kendisinin birincil görevi olarak e, görmelidir. Nasıl ki bugün toplumun e, işte e, bir arada yaşamaya ihtiyacı varsa toplumun şiddetsiz bir e, ortamda yaşamaya ihtiyacı var. Yaşamın hangi alanında yer alıyorsa, yaşamını nerede sürdürüyorsa muhakkak sözünü kurmalıdır ve e, çalışmasını da e, toplumsal cinsiyet eşi, eşitliğine duyarlı bir çalışma e, yürütmelidir. E, yerine kayyum atanan bir belediye eş başkanı olarak da aslında e, bizler sadece bizim ismimiz var ama biz biz bir iradenin temsiliyetiyiz.